Rabbimiz insanı hakir bir su damlacığından yarattı. Daha sonra nutfe haline dönüştürdü. Nutfeden alakaya, alakadan mutkaya, daha sonra da ahseni takvim suretinde bir insana dönüştürdü. Elhamdülillahi ala kulli hal. Daha sonra yetmedi, insana imanı nasip etti. İslam'ı nasip etti. Bu bedene görmeyi, duymayı, kelamı taktı. Elhamdülillah, elhamdülillah. Bizi en güzel şekilde yaratan Rabbimize ve onun isimlerine binler kere şükürler olsun. Ona hamd ve senalar olsun. Elbistan akşamından herkese selamlar, saygılar. Sağlıcakla kalınız.